Merhaba araba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Biraz dolaşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hiç, benim de canım sıkılıyor. Hadi beraber dolaşalım.
Merhaba Leli.
Ha? Aa Pembik. Merhaba. Canım Pembik'im benim.
<laughs> Canım Lelim benim. Ne çabuk özledin beni.
Seni görmediğim anda çok özlüyorum Pembik.
<laughs> Sevdiği tarafından özlenmek ne güzel bir his. <laughs>
Aa arkadaşlar merhaba. Siz Pembik'le tanışıyor musunuz? Bu Pembik. Pembik bu da bizim güzel arkadaşlarımız.
Merhaba herkese.
Pembik kılavuz gibi bizim robot arkadaşımız. Aynı zamanda o bir televizyon.
Evet, bana isterseniz Leliko TV'de diyebilirsiniz.
Aa ben en çok Pembik demeyi seviyorum. <laughs> Ben Pembik'i çok seviyorum.
Ben de Leli'yi çok seviyorum. <laughs>
O zaman hep beraber bir Pembik şarkısı söyleyelim mi?
Aa, şarkı söylemeye bayılırım ben.
Ben de. Şimdi herkes ayağa kalkıyor ve dans ediyor. Hadi oturan kimse kalmasın. Bizi izleyen herkes ayağa. Hep beraber dans ederek şarkımızı söyleyeceğiz. Hadi. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik.
Evet. Aa, görüyorum bazılarınız oturuyor. Leliko izlerken hiç oturmak yok. Hep beraber vücudumuzu hareket ettireceğiz. Sallayıp çalkalayacağız.
Aa kızlar.
Aa Liko.
Hoş geldin Liko.
Hoş bulduk Pembik. Aa arabalara bakın.
Ha?
10-80 tane araba var burada.
Bir şey mi dedin Liko?
Şey Leli, burada diyorum sanki 10-80 tane araba var.
Ha?
10-80 mi?
Evet baksana Pembik.
<laughs> 10-80 diye bir sayı yoktur Liko.
Ya.
Sanırım çok araba var demek istedin.
Ha?
Aa çok tam olarak ne demek Pembik? He?
Aa bir oyuncak sepeti daha
Bakın şimdi bu sepette çok araba var. Bu sepette ise az araba var. Az araba, çok araba. Az, çok.
Ha, evet anladım. Sen de misketlerini de getirsene Eli.
Ha? İşte yanımda.
Sizce sarı misketler mi, mavi misketler mi daha çok?
Bence sarı olanlar. Yani Liko'nun misketleri çok. Benim olan maviler az. Az, çok.
Bence de Leli'nin misketleri az. Benim misketlerim çok.
Aferin hepinize. O zaman az çok dansımızı yapalım hadi.
Hadi o zaman herkes ayağa.
Az çok dansı için oturan kimse kalmasın. Hadi arkadaşlar ayağa kalkın.
Hatta anneniz, babanız ya da bir büyüğünüz varsa yanınızda onu da ayağa kaldırın. O da bizimle dans etsin he?
Az çok dansı başlasın.
Yaşasın.
Leli'nin misketleri az, Liko'nun misketleri çok.
Çok, çok, çok.
Az, çok, az, çok, az, çok, az, çok. Kırmızı erikler az, yeşil erikler çok. Az, çok, az, çok, az, çok, az, çok. Buradaki balonlar az, buradaki balonlar çok. Az, çok, az, çok, az, çok, az, çok. Az, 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 çok, çok, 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 çok.
Ha, ne güzel dans ettik.
Ay evet çok eğlenceliydi.
Ben de çok eğlendim.
Aa, demek ben siz çok eğlendiniz öyle mi?
Aa, kılavuz.
Ay biz kılavuzu nasıl unuttuk?
Kılavuz, gel hadi seninle bir kez daha dans edelim, ne dersin?
Hayır istemem. Ben size biraz küstüm.
Ay.
Beni çağırmadığınıza göre demek ki beni düşündüğüm kadar çok sevmiyorsunuz.
Çok sevmemek mi? Yani kılavuz bize beni az seviyor musunuz mu demek istedi Pembik?
Ha?
Evet, sanırım onu az sevdiğimizi düşünüyor.
Ama biz kılavuzu az sevmiyoruz ki. Çok seviyoruz. Değil mi arkadaşlar? Siz kılavuzu az mı seviyorsunuz? Yoksa bizim gibi çok mu seviyorsunuz? Harika! Gördün mü kılavuz? Arkadaşlarımız da seni çok seviyorlarmış.
Hı?
Gerçekten hepiniz beni çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Evet.
Tamam o zaman barıştım sizinle.
Kılavuz.
Efendim Pembik.
Bugün bize yeni bir oyun oynatacak mısın?
Ay Evet kılavuz, ne olur ne olur.
Biz seninle oyun oynamayı da çok seviyoruz kılavuz.
Tamam tamam, şımartmayın beni. O zaman bugün az çok oyun oynayalım.
Az çok oyunu mu? Hadi söyle, nasıl oynayacağız?
Şimdi Pembik size ekranında bazı şeyler gösterecek. Ben de sorular soracağım. Kum saati bu sefer çok hızlı akacak. Kum saati dolmadan bütün soruları bilirseniz hep beraber güzel bir kutlama yapabiliriz.
Ha, yaşasın. Arkadaşlar siz de bize yardım edin, olur mu?
Hadi hazırsanız başlayalım o zaman.
Hazırız Pembik, başla.
3, 2, 1, başla. Bunlar nedir Leli?
Ay bunlar erik sanırım kılavuz.
Doğru. Peki hangi erikler az, hangi erikler çok?
Bu erikler kaptan taşıyor. Leli bak. Bunlar çok, bunlar az.
Evet, bu az, bu çok.
Doğru bildiniz.
<laughs> Yaşasın.
Ha, hadi devam.
Ay balonlara bak, renk renk.
Bu balonların hangisi çok, hangisi az?
Burada 1, 2. Sadece 2 tane balon var. Buradaysa o bir sürü balon var. Burada çok balon var. Burada az balon var kılavuz.
Evet, bunlar az, bunlar çok.
Harikasınız, yine bildiniz.
Yaşasın.
Hadi hızlıca devam ediyoruz.
Burada bir sürü köpek var. Buradaysa 1, 2, 3 tane köpek var. Yani burada az köpek var. Burada çok köpek var.
Az çok, doğru mu?
Evet, bu da doğru.
Hadi daha 3 resminiz var ama süre bitiyor.
Ay tamam, hadi göster Pembik. Burada çok bulut var. Burada az.
Evet, çok bulut, az bulut.
Doğru. Yaşasın. Çabuk bil Liko.
He? Ay burada çok karpuz var.
Süre bitiyor. Geri sayıyorum. 6,
Burada az karpuz var. Çok az. Çok az. Bildin mi?
Bildin hadi.
<laughs>
5,
Ay bunlar aynı gibi Liko.
Evet, aynı sayıda top var galiba.
son 4,
Hadi yardım edin arkadaşlar, beraber sayalım. Burada 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 4 top var.
Son 3 saniye.
Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane top var.
2,
5 top mu çoktur, 4 top mu çoktur?
Ha tabii ya. 5 top daha çoktur.
1. Bu toplar az, bu toplar çok.
Az çok.
0. Yine son anda buldunuz.
Harikasınız.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, Hoş bulduk, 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 hoş bulduk. Aradım, düşündüm ve buldum. Aradım, düşündüm ve buldum.
Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Ya siz bizi seviyor musunuz?
Seviyorlar, seviyorlar.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Cucu baksana. Pisicik saklı bulsana.
Pisi çalıların arkasında mı?
Bilemedin.
Pisi çiçeklerin arasında mı?
Bilemedin.
Pisi ağacın arkasında mı?
<laughs> Buldum buldum işte geldim.
Hoş geldin pisiciğim. Ne kadar da şirinsin bugün.
Evet, bugün çok güzel bir gün. Pisi, pisi koş çabuk ol.
Pan çekiştirme. Önce ne olduğunu söyle.
Zamanım yok, koş hadi.
He, tamam dur. Görüşürüz Cucu. Neden geldik buraya Pan?
Çünkü Pin burada.
Nerede?
Gölde.
Aa gördüm.
Pin'i gölden çıkarmamız gerek.
Neden? Ne güzel oynuyor.
Ne oynaması? Pin oraya düştü.
Ne? Düştü mü?
Evet Pisi, kardeşim göle düştü.
Ya hiç düşmüş gibi durmuyor.
<laughs> Düştü ama Pin yüzme bilmez ki.
Yüzme bilmez mi?
Evet kardeşim, Pin'im. <laughs>
Ne yapsak acaba?
Bilmiyorum. <laughs>
Sen hiç merak etme Pan. Kardeşini oradan çıkaracağız.
Teşekkür ederim canım dostum.
Pin, Pin. Beni duyuyor musun?
Evet Pisi.
Seni oradan çıkaracağız.
Efendim? Duyamadım.
Bak bizi duymuyor.
Seni oradan çıkaracağız.
Hadi gelin.
<laughs> Bizi çağırıyor. Geleceğiz kardeşim.
Pin'i oradan çıkarmanın bir yolu olmalı.
Aşağı inelim desem ama ben de yüzme bilmiyorum ki.
Buldum. Harikasın Pan.
Hı? Ben mi? <laughs> Peki ama neden?
Pin'i kurtarmak için yanına inmemiz gerek dedim ya.
Doğru ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Zaten sen inmeyeceksin.
Kafam karıştı Pisi. Sen şunu bana doğru düzgün bir anlatsana.
Kalın bir ip bulacağız. Bu arada sen ipi tutacaksın. Ben de iple aşağı ineceğim. Pini alacağım. Ve sen bizi yukarı çekeceksin.
Süper kahramanlar gibi mi yani?
Evet Pan. Aslında herkes kendisinin ve sevdiklerinin süper kahramanıdır.
Evet, ben de kardeşimin süper kahramanıyım. <laughs> Geliyoruz Pin, bekle bizi.
Duyamadım.
Ha şimdi ip bulalım. Burada olabilir mi?
Yok.
Burada da yok.
Bulamayacağız galiba.
Daha aramaya yeni başladık Pan.
Şurada bir şey var sanki.
Hadi bakalım.
Ah, işte bu bir ip.
Harika. Çek hadi onu.
Çekiyorum. Aa, çok ağır. Gelmiyor.
Dur ben de çekeyim.
Aa!
Oh, çok ağır.
Of, çekemedik.
Bu işte bir tuhaflık var.
Biz bu ipi niye çekemedik ki?
Bir yere mi bağlı acaba? Pan bak orada ne var?
Aa, bir bisiklet.
Hadi yanına gidelim, koş.
Hadi binip gidelim.
Nereye?
Nereye olacak? Pinin yanına.
Olmaz.
Neden?
Çünkü kimin bisikleti bilmiyoruz da ondan.
İzinsiz alamayız değil mi?
Bize ait olmayan bir şeyi kullanmadan önce izin almak zorundayız.
Of, ama baksana kimse yok yanında.
Kimse yok ama bisikletin sahibi iple buraya bağlamış bisikletini.
Madem binmeyeceksin niye bağlıyorsun?
Belki bir yere kadar gitmiştir.
Kim bilir ne zaman gelir, onu mu bekleyeceğiz?
Başka bir ip alıyorum.
Buldum.
İp mi?
Hayır, biz ipi alalım, bisikleti bırakalım. Ne dersin?
Olmaz.
Yine neden?
Ya sahibi gelene kadar biri alıp götürürse bisikleti ne olacak?
Ay, o da doğru ya.
Pisi, Pan, size yardımcı olabilirim.
Hı? Yaşasın, bisikleti alıyoruz.
Pan!
Tamam, tamam.
Bisikleti buraya Somuncu Baba bıraktı.
Somuncu Baba bisikletini almamıza kızmaz ki Pisi.
Yine de izinsiz alamayız Pan.
Ben durumu anlatırım. Siz bisikleti alın ve gidin. İşiniz bitince de geri getirin, tamam mı?
Tamam Cucu.
Tamam Cücü. Hadi Pisi, acele etmemiz gerek. Pin, Pin, biz geldik.
Geliyorum Pin. Ha sen bu ipi sıkıca tut.
Tamam.
Ha, harika, Pisi geliyor.
Canım kardeşim nasıl da sevindi.
Hadi sıkı tut Pan.
Tamam Pisi. Ay. Nereden çıktın sinek?
Ay! Ay!
He?
Pan!
Ay. Eyvah, ben ne yaptım? Ah benim sakar kafam.
Bak, yine ne yaptın Sakar Pan?
Heh, bir sen eksiktin.
Ha?
Uğraşma benimle.
Sana yardım edeyim mi, gideyim mi?
Tamam tamam.
Ne oldu?
Pin göle düştü. Pisi de onu kurtaracaktık ama ben ipi elimden bırakınca Pisi de aşağı düştü. Pisi, Pisi iyi misin?
Elini neden bıraktın ki?
Sinek geldi de ondan.
Sinek ne yapar ki? Neyse.
Ben ne yapacağım şimdi? Hı? Nereye gitti bu karga?
Ağlama, tut ipi.
Tamam tuttum.
Hadi birlikte çekelim.
Çok
Sen hiç sebze yemiyorsun galiba.
Ne alakası var?
Sebzeler bizi güçlendirir de ondan. Bak bana. Hiç ağır diyor muyum? Çek hadi.
Çekiyorum. Kardeşim.
Pan,
İyi ki sana ipi sıkı tut dedim Pan.
Pisiciğim.
Neyse ki ikiniz de iyisiniz.
kötü olacak ne var ki?
Kardeşim sen göle düştün. Yüzme bilmiyorsun. Daha ne olsun?
Göle mi düştüm?
Pan, hani Pingöl'e düşmüştü?
Ben serinlemek için göle gittim. Üstelik orası derin değil ki. Suyla oynuyordum.
Ben sanmıştım ki.
Ah Pan ah.
Hep bir telaşın yüzünden.
Ama ben...
Neyse, böylece sebze yemen gerektiğini de öğrenmiş oldun.
Neden?
Çok güçsüz kolları.
Sen sebze yemiyor musun?
Pancım, mesela ıspanak yersen güçlü kuvvetli olabilirsin.
Ispanak mı?
Evet, ıspanak. Ispanak içinde demir olan yemyeşil harika bir sebzedir.
Bundan sonra ıspanak yemeye söz veriyorum. Ispanağa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Ispanak! Hayatıma hoş geldin ıspanak.
Hadi Somuncu babanın bisikletini götürelim.
Görüşürüz Pan. Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Ispanağa mı? Evet doğru, ıspanağa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ıspanak çizin.